Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in yepyeni kamera arkası görüntülerini getirdim. Havaalanında çekimler devam ediyor. Yalı Çapkını set ekibiyle birlikte Mert Ramazan Demir'in yeni kamera arkası görüntüleri geldi. Mert Ramazan Demir'in Yalı Çapkını setinde kamera arkası havaalanı görüntülerini sizler için takdim ediyorum. Fanları tarafından gizlice çekilen Mert Ramazan Demir Yalı Çapkını setinin kamera arkasından özel görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Havaalanı sahnesi çekilirken Mert Ramazan Demir'in ortalıkta dolaştığı görüntüleri sizler için getirdim. Sizler de Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntülerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.